Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Anlatın hele. Biliyorsunuz yasaklanan çikolatanın ilk serisini bayağı beğendiniz. Benden ikincisini istediniz. Bugün de ikincisi geliyor. Ama öncesinden bir şey hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz beş Ağustos'ta yeni şarkımız geliyor M iki B kanalında saat on dokuz sıfır sıfırda, yani akşam yedide herkes hazır olsun. M iki B kanalında klipli bir şekilde yeni şarkımız geliyor. Herkes hazır bir şekilde bekliyorum. İnşallah o şarkıyı patlatıyoruz. TikTok'ta, Instagram'da, her yerde. İnşallah desteklerinizi bizden esirgemezsiniz. beş Ağustos'ta herkesi M iki B kanalında bekliyorum. Sizler için birbirinden tehlikeli çikolataları topladım geldim. Bugün bu videoda inceleyeceğiz ve tadacağım.
Bu sefer harbiden de tehlikeli çikolatalar buldum.
Anlattığımda anlayacaksınız. Bu arada bu videoya aşağıdan like atmayı unutmayın.
Bu arada bu videoyu aşağıdan like atmayı unutmayın.
Eğer ki bu videoya elli bin like gelirse bu videonun üçüncüsü gelir. O halde birbirinden tehlikeli çikolatalı görmeye gidelim. Hadi bakayım. Şimdi let's go! İlk çikolatamız Noel Baba çikolatası. Bu çikolata Amerika'da yılbaşında, yani Noel'de çocuklara dağıtılan bir çikolata. Bu çikolatanın içinden oyuncak çıkıyor. Gelin bir içini açalım, bir bakalım nasıl bir oyuncak çıkacak içinden. O arada da ben size neden yasaklandığını anlatırım. Evet, biraz şekli tuhaf. Gerçekten de şekli... <laughs> Fesat anlamayın, anlama. Özellikle sen. Fesat sakın anlama. Ya bunu niye tasarladınız böyle? <laughs> Bence oyuncağından daha çok tasarımıyla ilgilenmeleri gerekiyor. Bunu çekin gözümün önünden ya. Ya ben bir de yani şunu şuradan ısırdığımı düşünsenize.
Oh, you touch my tra-la-la.
Ya. <laughs> Evet, şimdi bir bakalım içinden nasıl bir oyuncak çıkacak, merak ediyorum. Oh. Evet, bir yanda. İçinden sürpriz yumurtadaki gibi çıkan böyle bir yumurta sarısına benzeyen bir şey çıkıyor. Ee, kap gibi. İçinde oyuncak var. Ö- öyle bir şekli var. Bir bakalım içinden nasıl bir oyuncak çıkıyor. İçinden İçinden bir tane kaykay çıktı. Gördüğünüz gibi çok masum görünüyor değil mi? Normal bir kaykay. Yani bunda ne var? İçinden çıkan bir oyuncak neden bu çikolatayı yasaklatıyor diyebilirsiniz. Ama hiç öyle değil. Heh. Evet. Çikolata şu an tattım. Normal çikolata.
Ya.
Tadı çok da güzel değil bu arada. Şimdi gelelim bu çikolatanın neden yasaklandığına. Belki inanmayacaksınız ama ben kanıtlı, görselli bir şekilde size göstereceğim bunu. Bu çikolatanın yasaklanma sebebi içinden çıkan kadın iç çamaşırı. Yani az önce açtım ya, içinden oyuncak çıktı. İşte onun yerine kadın iç çamaşırı çıkmış bir tane. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bu arada bunu anlatırken buraya görseli gelir, görürsünüz. Yani ben şu an mesela hayal ediyorum. Mesela bir çalışanı hayal ediyorum. Hani acaba oyuncak kalmadı da kendi iç çamaşır... Evet. Gerçekten de hijyen sıfır ki o kadın iç çamaşırı nasıl gelmiş oraya? Mesela şu an kafamda deli sorular. Bence yasaklanmaya değer. Mesela yedim ya, mesela az önce onu anlattım ve şu an yediğim aklıma geldi. Mesela şu an bir hafif tiskindim. Bu olay olduktan sonra belirli ülkelerde yasaklanmış. Ben yasaklanmasını haklı buluyorum. Çünkü bir sorumsuzluk var orada. Neden kadın iç çamaşırı çıkıyor da mesela erkek iç çamaşırı çıkmıyor? Değil, değil. Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok. Şaka maka bir tarafa, bu çikolatanın yasaklanma nedeni bu şekilde. Bana kalırsa iyi ki de yasaklanmış bence. O halde bir diğer çikolatayı görmeye gidelim. Hadi bakayım.
Geç. Bir diğer yasaklanan çikolatamız ise Kinder Sürpriz Yumurta. Bu bu arada Kinder Sürpriz Yumurta değil. Bunu temsilen buraya getirdim. Kinder Sürpriz Yumurta Türkiye dahil elli beş ülkede yasaklanmış. Yasaklanma nedeni ise Salmonella virüsü. Peki bu virüs nasıl ortaya çıkmış? Çalışanların yüzde altmışı hiç hijyenik değillermiş. Yani tuvalete gittiklerinde, örnek vereyim, veya da başka bir şey yaptıklarında ellerini doğru şekilde yıkamıyorlarmış. Yıkasalar bile yeterli şekilde yıkamıyorlarmış. Ondan ötürü yasaklanmış. Hatta haberleri dahi çıktı, biliyorsunuz az çok.
Sürpriz yumurtadaki salmonella tehdidi günden güne büyüyor.
Şimdi ben bunun bir tadına bakmak istiyorum. Merak ediyorum bunun tadı nasıl? Aa, bunun içindeki çıkan şey pembe lan. Ben sarı bekliyordum. Bu arada bunun içinde ne oyuncak çıkacağını da merak ediyorum.
Her açtığını gömüyorsun ha, löpür löpür. Nam nam nam.
Bu arada Noel Baba çikolatasından daha lezzetli. Yasaklanma nedeni bence doğru. Çünkü çikolata, gıda gibi şeylerde hijyen çok önemli. Çünkü bunları insanlar yiyor, çocuklar yiyor, yetişkinler yiyor. Yani hijyene tabii ki de dikkat etmeleri gerekiyor. Sevdiğim bir çikolataydı, yasaklanmasını istemezdim ama bu dikkatsizlik, sorumsuzluk da bir şekilde cezası kesilmeliydi. O yüzden iyi ki de yasaklanmış. O halde bir diğer yasaklanan çikolataya gidelim. Hadi bakayım. Geç. Yasaklanan bir diğer çikolatamız ise Snickers ve Mars. Bu çikolatalar hala satılıyor ama bir dönem yasaklanmış ve de bazı ülkelerde ise şu an hala yasaklı, sadece Türkiye hariç. Bu çikolatanın yasaklanma nedeni ise içinden çıkan plastik. Şu an Fransa'da, İngiltere'de, Avrupa'nın birçok ülkesinde yasaklanmış. Bu plastik parça çıktıktan sonra ülkeler tedirgin olmuş ve birçok Snickers ve Mars çikolatalarını piyasadan çekmiş. Bu da fabrikayı bayağı zarara uğratmış ama şu an hala Türkiye'de satılıyor. Şunun bir içini açmak istiyorum. Bakayım içinden plastik parça çıkacak mı? Onu merak ediyorum. Muhtemelen çıkmayacak çünkü dikkat etmişlerdi sonuçta. Bu, bu arada bu videoda çikolata krizine gireceğim ya. Hep bu seriyi çekerken fazla fazla çikolata yiyorum ya. Sizlerle bölüşmeyi çok isterdim ama yani az var. Bunlar sadece bir kişiye yeter. Evet, Mars'ı tadıyorum bak. Herhangi bir plastik parçası yok şu an. Dediğim gibi dikkat etmişlerdi. Gelin size birazcık çikolata ısımırı yapayım. Evet, bir diğer yasaklanan çikolatamız ise taşa benzeyen bir çikolata. Bunun adını ben koydum. Bunun adı var mı? İsmi çakıl taşı çikolatasıymış. Bak, taşa benzetmekte haklıymışım. Şimdi açıyoruz. Gerçekten de bir taşa benziyor. Sokakta görsem taş zannederim. Evet, bu arada gerçekten taş gibi ses çıkartıyor. Bu arada ismin hakkını veriyor. Gerçekten de çakıl taşı çikolatası diyorlar ya. Gerçekten de bir taşa benziyor. Yasaklanma nedenini az çok anlamışsınızdır. Bu çikolatanın yasaklanma nedeni ise taşa benzemesi. Çünkü bu çikolatayı genellikle yetişkinler, büyükler tüketiyor. Bunu gören küçük yaştaki çocuklar ise bunu gerçekten taş zannedebiliyor ve gidip taşı ısırabiliyor veya da taşı yutabiliyorlar. Bu da onların dişlerine, midelerine zarar verebiliyor. Ama bu dediğim gerçekten de yaşı küçük olan kardeşlerim için geçerli. Yani mesela örnek veriyorum, benim yaşımdaki insanlar bunu tabii ki de taş olduğunu falan düşünmezler ama dışarıda görsen bunu taşa benzetirsin. Ne? Bir şey diyeyim, ısırmak istiyorum. Gerçekten de taş gibi sert mi? Yok. Isırdığımda anlaşılıyor. Çocukların taşa benzetme sebebinden dolayı bazı ülkelerde bu çikolata yasaklanmış. Bu çikolatanın da yasaklanma nedeni ise bu şekilde. O halde bir diğer çikolataya geçelim. Hadi bakayım. Geç. Bir diğer yasaklanan çikolatamız
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better.